Bunlar ne?
Dergiye kampanya metinlerini geçeceğiz ya. Onun için liste hazırlıyorum. Senin neyin var?
Bildiğin gibi be İbrahim. Murat'ın yüzüne bakamıyorum. Başka şeyler de vardı. Boş ver.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Aa, Azime Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım. Ee, Muratcığım bu bey kim? İlk defa görüyorum.
İbrahim Bey yeni reklam direktörümüz babaanne.
Hmm. Hayırlı olsun evladım.
Teşekkürler, memnun oldum.
İbrahim Bey işe yeni başlamasına rağmen herkesle çok çabuk kaynaştı. Özellikle Hayat Hanım'la çok iyi bir ikili oldular. Kolay gelsin.
Pisliğine yapmıyorsa abi. Ben de hayat değil.
Kıskanıyor seni, elinde değil.
Ee, ortada bir engel kalmadığına göre var mı benimle paylaşmak istediğin şöyle güzel bir havadise?
Yani olacak galiba.
Oy benim güzel evladım. Nasıl da yakışır o masum yüzüne gülmek.
Tabii bakalım o ne diyecek yani. Erken sevinmemek lazım tabii.
Ne diyecek canım? Sen de elini ağırdan alma. Bir an önce açıl kıza. Sonra evelallah gerisi bende. Allah'ın izniyle nişan, nikah ikisini bir arada yapıveririz. Ha?
Ya daha sevgili bile değiliz. Ne nikah ne nişanı.
Canım olur, o da olur inşallah. Gerçi sen bana kızın kim olduğunu söylemedin daha ama neyse.
Ya tamam. Hafta sonu doğum günü. Yani orada konuşmayı düşünüyorum. Eğer cevabı olumlu olursa ilk seninle tanıştıracağım.
Oh iyi.
Kahveleriniz?
Sağ ol yavrum. Gelin kahvelerini de içeriz inşallah.
Amin. Yani inşallah.
E, hafta sonu doğum gününmüş. Bilseydim hediyemi de alır gelirdim. Helal helal oğlum yavaş.
Su.
<clears throat> Yok iyiyim ben. <laughs> İyiyim.
Doğum günüm olduğunu siz nereden biliyorsunuz?
Aa, bir yerlerde konusu geçti Zahar. Öyle aklımda tutuvermişim işte. Ee, neyse artık bir dahaki sefere hediyemi de alır gelirim. Gerçi sen nelerden hoşlanırsın, neyi seversin pek bilmiyorum ama.
Arkadaş ben neymişim ya? Fiyasko muyum ben? Şurada fotoğraflarına bakıyorum rüya gibi. Gerçeğe geliyor isyan, nefret, kıyamet. İpek.
Kerem, sen zaten beni anca artık öyle fotoğraflarda ya da rüyanda görürsün.
Hop hop hop. İpek. Ya aman diyeyim. Ne oldu bir anlat bakayım bana.
Gitmişsin Dido'ya. Hayat tuvalde kalıyor demişsin.
Hayda. E, sen de dedin ya repliklerimi ezberletip yolladın ya İpek.
Ben ne bileyim canım Dido'ya söyleyeceğini. Ben Murat'a falan söylersin diye şey ettim. De yani haklısın ya. Yani nereden bileceksin ki? Kaldım öyle Kerem şimdi.
Kalma ya kalma. Hazır buraya kadar gelmişsin. Gel iki kahve höpürdetelim biraz da sakinleşelim ha.
Olurdu da benim acelem var, teftişe gideceğim ben.
Hmm. O zaman hanımefendinin şoförü olayım ve gideceğin yere kadar bırakayım küçük hanım.
E hadi bırak. Ama beni bırakma.
Onun oluru yok. Günaha girer.
Hayat. Aa, benim için mi bu?
Evet.
<laughs> Sağ ol, görüşürüz. Ayılık ettik, özür dileriz. Ya.
Yeni oyuncağınız galiba. Kesinlikle ruh eşinize daha uygun.
Oynadım. Evet oynadık. Utanç içindeyim. Çocukçaydı, aptalcaydı, bir gaflet anıydı tamam mı? Hadi ben bir kere oyun oynadım, onda nedeni belli. Ya sizin sabahtan beri yaptıklarınız? İbrahim'in ne suçu var? Çocuk bana yardım etmek için girdi bu işe. Hayır, bir şey söyleyecekseniz doğrudan yüzüme söyleyin, bir kere de bitsin bu işkence.
Bitti mi?
Evet.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ne oluyoruz?
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Neden üstüme üstüme geliyorsunuz ki şimdi?
Ay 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 ay.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz acaba? Çekerde kalmadı işin fenası. Bir şey söyler misin Murat Kork?
Aşk laftan anlar mı? Tesadüflere inanma.
Sakin ol.
Benim bir bildiğim yok.
Konuşacağız. Hem de her şeyi.
Çok bilenlere inan.
Ama hafta sonu. Doğum günü için kimseye söz verme.
Sağım solum kötü kadın. Sıkıldım beni atın şu gurbet oyunundan.
Benimsin çünkü.
Hmm, hmm. Yalancının mumu söner, hikaye başa döner. Bir şarkı vardı neydi la la la.